Dinimize göre boşanma, çiftlerin anlaşamamaları durumunda en son başvurması gerektiği önerilen bir çözüm yöntemidir. Evliliğin sonlanmasıyla beraber çiftlerin hayatında görülecek olan değişiklikler hem psikolojik anlamda yıkıcı tesir gösterebilmekte hem de toplumun aileye olan bakışını olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Dinimiz ise aile bütünlüğüne ve saadetine büyük önem vermiştir. Dolayısıyla aile içerisinde yaşanabilecek anlaşmazlık durumunda en son başvurulacak yöntem boşanmadır. Bir yuvanın dağılmasına neden olan kişinin bu yaptığı şey yüzünden büyük günah işlediği belirtilmektedir. Dul kalmış veya boşanmış kadınların yaptığı öyle bir şey var ki Allah bu yüzden onlara çok gazap eder. Bu videomuzda bu konuya açıklık getirmeye çalışacağız. Yüce Allah Talak suresinde şöyle buyurmaktadır. Ey Peygamber! Kadınları boşayacağınız zaman iddetlerini gözeterek boşayın ve bekleme sürelerini iyice hesap edin. Rabbiniz Allah'a saygısızlıktan sakının. Apaçık bir hayasızlık yapmış olmadıkça onları evlerinden çıkarmayın. Kendileri de çıkmasınlar. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Kim Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa aslında kendisine yazık etmiş olur. Bilemezsin ki belki Allah bundan sonra yeni bir durum ortaya çıkarıverir. Ayette açıkça belirtildiği gibi boşanma durumu gerçekleştiğinde izlenmesi gereken bir yol vardır. Erkeğin de kadının da buna uyması dinen zorunludur. Bunların en önemlisi kadının iddet süresi beklemesidir. Kadın iddet süresi boyunca boşandığı eşinin evinde kalmak ve onun kazandığı parayla geçimini sağlamak hakkına sahiptir. Erkeğin kadını evden çıkarması veya bu süre zarfında onun geçimini sağlamaması söz konusu değildir. Ancak günümüzde vakıada olanlar bu durumla tam bir tezat içindedir. Eşini mahkeme yoluyla haksız yere boşayan pek çok kadın, iddet süresini beklemeksizin evini terk edip ya ayrı eve çıkıyor ya da babasının evine gidiyor. Bu kadınlardan büyük bir kısmı bu süre içerisinde başka erkeklerle iletişim kuruyor ve hatta ne yazık ki pek çoğu bunu ileri boyutlara taşıyıp cinsel münasebet kurma ahlaksızlığına kadar gidebiliyor. Bir kadının veya bir erkeğin nikah olmaksızın karşı cinsle bir cinsel münasebet kurması dinen haramken, iddet süresini beklemesi gereken kadınların bu süre zarfında bir başka haramla işe tuz biber ekmeleri çok manidardır. Nitekim haberlerde görmeye alışık olduğumuz kadın cinayetlerinin pek çoğu da bu tarz bir hikayenin hazinli sonudur. Bu, kadın cinayetlerini meşrulaştırmak demek değildir. Ancak herkesin dikkat etmesi gereken bazı şeyler olduğunu belirtmekte fayda vardır.
Konuyu dinden bağımsız bir perspektifte ele alacak olsak bile, yeni boşanmış bir erkek ya da kadının psikolojik olarak yaşamış oldukları yıpranmanın onarılması için geçmesi gereken bir zaman vardır. Bu süre zarfında iki taraf da oldukça hassas olabilir. Özellikle terk edilen taraf bu konuda daha duyarlıdır. Boşandıktan birkaç hafta sonra eski eşini başkalarıyla gören, duyan kim olursa olsun bu duruma içerler, üzülür. Bunu inkar etmek, insan tabiatını ve kendi yaşamış olduğumuz gerçeklikleri inkar etmekten başka bir şey değildir. Nitekim herkesin vakti zamanında gönlünü kaptırdığı, görüştüğü birileri olmuştur. Daha evlenmeden yaşanan ayrılıklarda bile kişinin eski sevgilisini başkalarıyla görüp duyduğunda yaşadığı travmalar ileri boyutlara ulaşırken, bir yuva kurup aynı yastığa baş koymuş kişilerin yaşayacakları yıkım ve çöküntü nasıl olur bir tahmin edin. Eşler birbirini hiç sevmeseler bile ayrılma süreci zor ve yıpratıcı bir süreçtir. Bu yüzden Yüce Allah'ın buyurduğu gibi iddet süresi içerisinde iki tarafın da hakları gözetilmelidir. Aksi takdirde bunun hiç de tahmin edilemeyen sonuçlar doğurması muhtemeldir. Son yıllarda artan boşanma oranlarıyla iddet beklemeden başka erkeklerle görüşmeye geçen pek çok kadın, cin musallatına uğramış ve cinler tarafından nikahlandıklarını iddia etmişlerdir. Hatta hastanelerde doğum yapan bazı dul ve boşanmış kadınların çocuklarının babası bilinmemekte, olayların üzeri kapatılmaya çalışılmaktadır. Allah hepimizi görünen görünmeyen her türlü bela ve musibetlerinden muhafaza eylesin. Hoşça kalın.